Çok geç.
O, o ne?
İşimiz bitti. Üç yıldız aldık. Ya şu
Ama önün önündeki ne geldi?
gurur. Ya iğrenç bir şey geldi ya.
Fan. Fant gibi bir şey.
Hayır ya, iğrenç eski püskü bir içecek.
O ne la?
Lan şerif arabaları da var, unutmuşum. Kaçın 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 kaçın. Bunlar iyi değil, bunlar iyi değil, bunlar iyi değil.
Robot. Lan bizimkiler ha gel geldi mi?
Gelseydi bize mavi mavi ateş gelirdi. Çünkü mavi lazer atıyorlar.
He.
Daha gelmemişler demek ki. Uy, fena çarptık.
Zaten patlatmayacağız mı? Çarpalım o zaman.
İyi hatırlattım. Arkadaşlar bu part ikiye güzel bir beğeni gelsin istiyorum. Yoksa daha video atmayacağım.
Şöyle.
Ben söyledim de. Ben söyledim. Arkadaşlar
Birazdan bizimkiler gelecek.
Roblox'un kaldırıldığını söyleyek mi diyor Gurur da ben... Aha üç yıldız aldık.
Arkadaşlar bizimkiler gelmeden bu şeyden uzaklaşmalıyız ama başka bir şey de yok. O yüzden ölme vakti. Zımbalama.
Çok hızlı gidiyoruz şu an.
Ve patlama zamanı.
Uhu.
O
Aa geldiler.
hani.
İşte oradalar. Dev mavi lazer robotu bak.
Oha. Ulan şalaşık polis ne yapıyorsun?
Yapacak bir şey kalmadı. Kaç. Vaa!
Araba alıp kasamaz mısın?
İyi akıl. İyi, iyi akıl verdin. Ulan şerif arabamız eksikti bir de. Bas gaza.
Ulan.
Köprüye doğru. Yanlış yerden gidiyoruz. Bas gaza.
Robot ka bütün robotlar aynı mı?
Evet aynı.
He.
Hayır, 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 hayır. Ya koş.
Ölüyorum. Ölmen gerek.
Bas gaza. Ölmem gerek değil. Kurtulabiliriz belki.
Nasıl? Ko koşarak mı?
Zıpla. <laughs> Sanırım.
<laughs>
Koş. Ayağım gitti. Ayağım gitti. Ayağım gitti. Ayağım gitti. Aa, of fena canım gitti. Ölüyorum. Eziyor beni polis.
Eşol eşek ne eziyor adamı?
Kaç. Kaç.
<laughs>
Kaç, sadece kaç. Aa, Lamborghini.
Ulan
Tam da aradığımız şey.
az önce aldığımız değil mi?
Öldük. Reklamla kurtulabiliriz.
Yeah.
Gurursuz. Videodayız lan.
Tamam tamam.
Yalan zengin olma oyunları.
He.
Yalandan zengin olma oyunları falan yapıyorlar işte.
Bence de yalan ya.
Bir kere yükledim ve kaydoldum ama hiçbir şey olmadı. Hadi hadi. Ya.
Öl ölmedi. Ulan eşol eşek. Oha.
Robotu gördün değil mi?
Evet.
İşte onlar bizi kovalıyor. Lan burada bir şey var.
Kalkanlı adam.
Kaç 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 kaç.
Lan.
Ya gene ezdi bizi.
Eşol eşek.
La bak saldırıyor.
<laughs>
Ben sana ne yaptım gerizekalı? Arkamızdan lazerler geliyor. Görebiliyorsun değil mi?
Evet.
Koş koş koş. Ya olacak. Lan bizim arabamız vardı. Biz niye araba arıyoruz?
He?
Bizim arabamız var. Biz niye araba arıyoruz?
O zaman alalım hadi.
Tamam.
Eşol eşek yine mi reklam?
E ne yapacağız? Reklam olmadan oyun oynayamıyoruz demek ki. Bu arada arkadaşlar oyunda Popit var.
Popit.
Gurur'a göstermiştim. Videoda gösterdim mi hatırlamıyorum.
Ben gö göstermiştin ya bana.
He, videoda videoda.
Bu ne?
Bu ne lan? Silah gibi bir şey galiba.
Ne isim silah bu? Aa şimdi hatırladım bunu. Elektrik şeyi bu. Yok. Elinim. Oha!
Ne ohası.
Onu görmedim mi?
Dur gurur.
Bizim oyundan değil değil mi?
Dur gurur. Shop. Ya gene mi? Kapa şunu.
Olmaz. <laughs> Bu ne?
Bizde bu yok. İşte bu var.
Alak mı?
Araba nerede? Burada.
Arkadan bilemiyoruz. Ama ama güçlü değil mi?
Bas gaza. Evet oğlum. Baksana zırhlı araba. Oo, fena hızlı.
Eziliyordu ama. Ezilmedi. Şu önündekini. Ya. Eşol eşek ne kasıyor? Ulan şş.
Bas gaza.
Gaz mı var ki?
<laughs> Tövbe tövbe. Oy kadın fena gitti.
Kadın mı o?
<laughs> Lan kadın uçtu.
<laughs>
Kadın uçtu. Lan arabayı patlatmak değil amacım. Arabanın canı gidiyor. Neyse en azından güçlü araba. Lan nasıl kurtulacağım ben buradan?
Eşol. Herkes ateş ediyor.
Ah.
Bu ne isim şey?
Karşıya geçmenin bir yolunu bulmam lazım.
Böyle dümdüz gidersen geçersin karşı köprüye. Bu kadar kolay.
Ama hızlı gidemiyoruz işte, o sorun.
Aa, evet.
Dört yıldız yapmamam lazım.
Neden?
Yoksa o zaman kötü şeyler olacağından eminim.
En kötüsü hem de.
Ama elli beş yıldız yaparsak
Yuh. Bayağı kötü.
ne olacağını söyleyeyim mi?
Söyle. Şey mi patlayacak?
Şehir patlayacak. Hem de atom bombasıyla.
Yuh. Ulan bu olamaz.
Olur olur. Atom bombasıyla bütün şehir patlayacak. Bizim ölmeme şansımız yüzde bir.
Derken ölüyoruz. Değil mi?
Kaç. Ölmeyiz.
Ne, nasıl ölmeyiz?
Kaçarsak ölmeyiz.
Kasarsan da yıldız yapmıyor mu?
Yok oğlum, ben ne yıldızı. Mesela şuraya kaçarsak hiçbir şey olmaz. Oyunun başlangıç alanı.
Ne?
Gir abi şuraya. Gir abi. Kaç abi. İn arabana.
Arabayı neden bırakıyor? İstersen tekmele.
Koş abi.
Robot elli misin şu anda?
Bak gene reklam geldi ya. Ya ben kristali ne yapayım ya?
Yanındaki şey çıksaydı. Şu an senin ellerinde ne var?
Bugün en popüler olan kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynayacağız. Başlangıçta hemen dışarı çıkmamız gerekiyor. <laughs> Yine birinci oldum. Yeni kıyafetlerimizi giyerek bir de uzay vampir köylü oyununu oynayalım. Bu sefer yine vampirim. Vampirler en eğlenceli karakterlerden biridir. İlk önce elektrik odasına saklanayım. Birçok insanı öldürdüm. <laughs> Ben en çok uzay vampir köylü oynamayı seviyorum. Yine kazandım. Birinci oldum. Burada başka eğlenceli oyunlar da var mı? Tek. Çizim senden, tahmin benden. Her gün farklı oyunlar oynanabilir. Bu yüzden WePlay'in indirme sıraları hep
Hep ne?
Hı, boş ver.
<laughs>
Bakalım elmasa ne alabiliyoruz? yedi yüz on elmasımız var.
Güzel bir şey alabiliriz değil mi?
Ne pok alabiliriz?
Bo neden pok? Bekle pok.
Sos.
En iyisi bir silahlara bakalım. Güzel bir tane, güçlü.
Aa, bu ücretsiz altı para.
Tüfekle alamaz mıyız?
Heh, aldım. Bir de şuradan. Oo, bu bayağı pahalı.
En güzeli.
Bir de.
Oha bu ne?
Yuh.
Kaç lira?
Tamam, biz şuradan bir araba alabilir miyiz? Bu ne oğlum?
Ya insanlar. Kayıt.
Şimdi seni seveceğim bir araba alayım mı?
Al. Oy! Bas lan.
Geldi mi acaba?
Geldi.
Emin misin? Nerede?
Bakalım bir gezinelim ya. Ve ne? Araba buralarda nasıl olsun? Te büyük tekerlek dedik.
Buralar minicikler.
Yere mi düştü lan araba?
İşte eşek ya. Bağlı.
Ya lan arkada.
Nerede lan?
Araba nerede oğlum? Araba yok.
Çıkalım mı?
Çıkabilirsek.
Ulan neden tutunmuyor?
Tutunmuyor. Aha aklıma bir şey geldi.
Ne? Heh. Ulan tırman.
Lan! Gerizekalı. Neyse buradan çıkabiliriz.
Nasıl? Zıp.
Zıp.
<laughs> Aha. Bulduk.
Hayır bulamadım.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Ben neden dedim sen kaplumbağa. Aa. Oraya yüksekte zıplayabilirsek olur ya.
Ya yine mi ya? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay.